Çok mutaassıp bir aile, çocuklarını yine kendileri gibi mutaassıp, eline el değmemiş bir kız bulur ve onunla evlendirmeye karar verir. Kız ise kaşar mı kaşar, yatıp kalkmadığı erkek kalmamış. Delikanlının ailesi ne hikmetse tutturmuş. Kızlık muayenesi yaptıracağız. Kız kendinden emin değil ama mecburen kabul etmiş ve kara kara düşünmeye başlamış. Ben ne diyeceğim şimdi? En samimi arkadaşına durumu anlatmış. Arkadaşı da, canım bundan kolay ne var? Git kasaba rica et, herhangi bir etin üzerindeki zarı soyup sana versin. Tanıdık bir doktor var, ona rica ederiz, sana bir kızlık zarı yaparız demiş. Kız da dediğini aynen yapmış, artık içi rahat muayeneye gitmiş. Delikanlı orada, ailesi orada, doktor, uzan kızım demiş. Kız uzanmış. Doktor birden kafasını kaldırıp oradakilere bakmış. Allah Allah, oradakiler telaşla sormuş. Ne oldu? Bir problem mi var doktor? Doktor, bir dakika demiş ve raftan tıp kitaplarını indirmiş. Bakmış bakmış, sürekli şaşkın şaşkın kıza dönüp yine Allah Allah. Delikanlı dayanamayıp sormuş. Doktor bey, yoksa kız değil mi? Doktor, kız olmasına kız. Ama benim anlayamadığım belediyenin damgasının burada ne işi var?